Selam arkadaşlar. Bugün kara hindibanın nasıl ekildiğini size göstereceğim. Önce bir çizik çizik çiziyoruz, çiz, çiziyoruz ve bu çiziklerin arası birbirinden otuz ile kırk santim uzaklıkta olacak. Evet, gördüğünüz gibi aşağı yukarı otuz ve kırk santim arasında çizik, çiziklerin uzaklığı olması gerekiyor. Ve bu çiziklerin seyri sekiz ve on santim aralıklı olarak tohumlar tohumları ekeceğiz. Evet.
Gördüğünüz gibi aşağı yukarı çizik arası ben otuz santime yakın bir ölçü aldım. kırk santime kadar bir aralık, otuz ile kırk santime arası bir aralık gerekiyor. Çünkü büyüdüğünde çok kökler, yeşillikler yer kaplıyor. Gelişmesi için gerekli. Evet. Bu video birkaç bölümden olacak ve bölümlerde, evet, bu ilk video. Şu anda gördüğünüz gibi aşağı yukarı ekilecek tohumun derinliği iki üç santim, aşağı yukarı iki üç santim derinliğinde olacak. Evet, gördüğünüz gibi sekiz on santim bir aralık aldım önce sonraki tohum için. Evet. Bu tohum karahindiba Türkiye'nin her yerinde yetişebilir. Her yerinde ekebilirsiniz arkadaşlar. Bunun tabi karahindibanın da çok çeşitleri var. Bunu da videomda da yine sık sık bildiriyorum. Evet, bunu ben kendi küçük bahçemde e, ekiyorum. Irmak kenarında. Su sorunum yok. Evet, aşağı yukarı iki çizinin arası otuz ile kırk santim olması gerekiyor. Çizik seyirin arası tekrarladığım gibi sekiz ile on santim olması gerekiyor. Bu ekim <clears throat> Mayıs'ın içinde, Mayıs ayında kara hindibaları Mayıs ayında ekmeye başlıyoruz. Ve tekrar ektiğimiz, ektikten sonra seyretmeye başlayacağız. Aşağı yukarı bir üç hafta veya dört hafta gibi müddet süreden sonra seyretmeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz kara hindibanın tohumları. Evet, ben burada biraz birkaçtan fazla tohum kullandım. Birkaç tane tohum normalinde yetiyor. Havada bugün güneşli, güzel bir hava var. İnanıyorum ki yağmurlar da bol bol yağacak ve bitkilerimiz çok güzel gelişeceğinden, gelişeceğinden şüphem yok. Evet, Nisan yağmurları. Bu videoyu aşağı yukarı iki üç sene önce gibi müddet, iki üç seneden beri yapmak istiyordum. Bu seneye e, kısmet oldu. İnanıyorum ki bu videonun Türkiye'de bir örnek olacağını ve Türkiye'de bunun yayılacağını ve pazarlarımızda da bu e, kara hindibağdan elde edilecek mahsulü inşallah önümüzdeki yıllarda pazarlarımızda sık sık göreceğiz. Fazla bir maliyeti yok. Bunu doğadan, kara hindibanın e, tohumlarını doğadan e, elde edebilirsiniz. Karahindiba mavi çiçeklisi, çiçeklisi olan ve bu karahindiba e, mavi çiçeklisi ikinci senesinden itibaren tohum vermeye başlar. Evet, tohumları toplayarak doğadan e, bunu ekip ürün elde edebiliriz. Evet, maliyeti nedir? Bunun maliyeti pek bir maliyeti yok. Biraz toprağınızın olması gerekiyor. Kökleri elde edebilmemiz için. Ve yağmurların suyu da yeterli kalıyor. Yağmursa ara sıra sulamak tabii gelişim bakımından çok önemli. Evet, maliyeti nedir? Maliyeti, bunun maliyeti baştan sona tohum, biraz su ve sonraki işlemlerde Biraz kum veya suyun içerisinde elde edebiliriz. Yani fazla bir maliyeti yok. Aşağı yukarı üç bir hafta bekleyeceğiz. üç hafta. Ve çıkmaya başlayacak. Tabii tohumları birden fazla, birkaçtan fazla kattığımız için seyrettiğimizde seyrettiğimiz karahindibaları tekrar dikebiliriz arkadaşlar. Seyredirken tohum e, e, bitkiye köklerine fazla zarar vermeden çektiğimizde tekrar dikebiliriz. Evet, şimdi tohumları ektik. Arkadaşlar, e, karahindibamızı, çırtlığımızı diktik. on sekiz sıfır beş yirmi bir ve bugün e, ikinci bugün tarihlerden yirmi altı yirmi altı sıfır altı yirmi bir. Evet arkadaşlar. Birinci etapta ayın beşinci ayın on sekizinde ektik ve karahindibamız bu şekilde aldı. Evet, bugün ikinci etapa geçiyoruz. İkinci etapta karahindibamızı seyrediyoruz arkadaşlar. Seyrediyoruz. Evet, seyrediyoruz.
Fazlalıkları alacağız arkadaşlar. Ve ikinci etapta bu karahindibanın sonbaharda sonbaharda sonbaharı bekleyeceğiz. Yapraklarının sararmasını bekleyeceğiz. Ve ondan sonra üçüncü etaba geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bunları atmayabilirsiniz. Bunları yıkayıp yiyebilirsiniz. Evet, şöyle baştan tekrar seyretmişler arkadaşlar. Şu yer biraz küçük olduğu için biraz, evet, şöyle diyoruz. Buradaki fazlaları alıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi fazla olanları alacağız. Yeşil olan kısımları kalıyoruz, zayıf olan kısımları alıyoruz. Fakat gördüğünüz gibi genelde güçlü olarak büyümüş. Evet. Evet arkadaşlar, bu şimdi sonbaharda yapraklarının sararmasını bekleyeceğiz. Ve üçüncü işleme geçeceğiz. Evet. Kara hindibamız. Evet. Evet. Burası benim küçük bahçem. Irmağa yakın olması çok avantajlı. Evet arkadaşlar, bugün bir yağmurlu bir gün. Karahindiba, radika, Cirtlik nasıl büyüdü? Yağmurlardan bayağı boya attı. Bugün günlerden yedinci ayın on biri. yedinci ayın on biri. Evet, bayağı kendine geldi. Karahindibalarımız büyümekte.